Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, tarihi geri adım yaşandı ve işler tersine döndü. Kıymetli izleyenler, daha önceden Filistinli sivilleri üçüncü bir ülkeye göndermeye çalıştıklarını söyleyen İsrail Başbakanı Netanyahu, tepkiler üzerine sivil nüfusu yerinden etme niyetimiz yok ifadelerini kullandı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ülkesinin Gazze şeridini kalıcı olarak işgal veya sivil nüfusu yerinden etme niyetinin olmadığını söyledi. Netanyahu, televizyonda yayınlanan ve X platformundaki hesabında paylaştığı İngilizce konuşmasında bazı noktaları açıklığa kavuşturmak istiyorum. İsrail'in Gazze'yi kalıcı olarak işgal etme veya sivil nüfusu yerinden etme gibi bir niyeti yok ifadelerini kullandı. İsrail'in Filistin halkıyla değil Hamas'la savaştığını ve bunu tamamen uluslararası hukuka uygun olarak yaptığını savunan Netanyahu, İsrail ordusunun sivil kayıplarını en aza indirmek için her türlü çabayı gösterdiğini ileri sürdü. İsrail ordusunun broşür dağıtarak, telefon görüşmeleri yaparak ve güvenli koridorlar sağlayarak Filistinli sivilleri savaş bölgelerini boşaltmaya teşvik ettiğini, Hamas'ın ise silah zoruyla ve çoğunlukla da ateş açarak Filistinlilerin bölgeden ayrılmalarını engellediğini savunan Netanyahu şunları kaydetti. Amacımız Gazze'yi Hamas'tan kurtarmak ve İsrailli rehineleri serbest bırakmak. Bu başarıldığında Gazze silahtan ve radikallikten arındırılabilir. Böylece hem İsrail hem de Filistinliler için daha iyi bir gelecek olasılığı yaratılabilir. İsrail Hayom gazetesinin 25 Aralık 2023'te yayınladığı haberine göre Netanyahu, Likud Partisi milletvekilleriyle yaptığı toplantıda bizim sorunumuz mültecileri kabul etmeye hazır ülkeler, biz bunu çözmek için çalışıyoruz ifadelerini kullandı.